Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, daha önceki kazanımlarımızda olan cebirsel ifadelere ait soru çözümü yapılacak. Buna ait iki testimiz var. Önceki birinci videomuzda cebirsel ifadelerin kazanım odaklı sorularını çözeceğiz. İkincisinde ise başarı testi, işte o sözel ifadelerin cebirsel ifadeye dönüşünü, neye x, y, z ya da bilinmeyen atadığımız değişken, katsayı muhabbetinin tekrar üzerinde duracağız. Arkadaşlar başlayalım. Birinci sorumuzda e, gördüğünüz üzere x'i dikdörtgen şeklinde atıyor. Bir birimlikte karesi var. Zaten bunun kenarının bir olan, e, kenar uzunluğu bir olan karelerden bahsediyor. Yukarıdaki modele karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ben bu modele baktığım takdirde benim modelim burası. Dikdörtgenle gördüğünüz ifadeyi x, yani bunun aslında alandan dolayı yola çıkarak söylüyor. Kenar uzunluğu x, uzun kenar uzunluğu x, kısa kenar uzunluğu bir birim olan bir dikdörtgenin alanı x çarpı birden x olacaktır. Aynı şekilde kareye baktığımızda kenar uzunluğu bir birim olan bir karenin alanı bir olacağı için e, bizdeki bu modellere karşılık gelen ifadeler genelde alan üzerinde, alan hesabı yani toplam alanı soruyor demektir. Bu modelde de gördüğünüz üzere iki tane dikdörtgenim olduğu için iki x ve dört tane birim karem olduğu için dört oluyor arkadaşlar. Yani toplama baktığım zaman iki tane x'im var artı dört birimlikte alanım, birim kareye karşılık gelen alanım var. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruda gene aynı şekilde bir modelleme sorusu. Gene uzun kenarı x, kısa kenarı bir birim olan bir dikdörtgen vermiş ve bir birimlik kare vermiş. Bizden ise üç x artı altı cebirsel ifadesinin modellenmesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi üç x artı altıyı incelediğim zaman üç x artı altıyı incelediğim zaman üç x'te üç tane x olacak ve altı tane birim karelik olacak değil mi? Her birim şu şekilde yaparsak altı tane birim olacak. Arkadaşlar şıklara baktığımda A şıkkı x, x, iki x, üç x'e gelmedi. Eledik direktman. B şıkkına baktığımda x, x, iki x aynı şekilde üç x'e gelmedi. C şıkkına bakalım. X, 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 üç x yaptı. Birim karelere baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz üzere doğru cevap Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuz sözel bir ifade. Emre'nin cebinde K lirası vardır. Parasının yarısının dört lira eksiği ile annesi, annesine hediye almıştır. Buna göre Emre'nin hediye için harcadığı para aşağıdakilerden hangisi olabilir? Böyle bir sözel ifadede Cümle bize hangi işlemi nasıl yapacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Öncelikle bizim herhangi bir bilinmeyen atamamıza gerek yok. Çünkü cümlenin ilk kısmında Emre'nin cebinde K lirası var. Yani bilinmeyen bir K lira var. Bu paraya cümlenin akışına göre sırasıyla işlem yapacağız. Parasının yarısı. Parasının yarısı dediği için bu kısmı K bölü iki oldu. Çünkü K lirası vardı. Sonra dedi ki dört lira eksiği. K bölü iki eksi dört oldu değil mi? Bu ne? Hediye parası. Zaten bizden istediği de bu değil mi? Yani bizim hediye alacağımız tutar K bölü iki eksi dört T L'dir. Yani cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi için verilen cebirsel ifade yanlıştır? Y tanesi yenilen yirmi şekerden geriye kalan şeker sayısı nedir? Şimdi benim elimde yirmi tane şeker var. Bunun Y tanesini yediysem yirmiden geriye kalanı sorduğuna göre çıkarma işlemini kullanacağım. Yani yirmi eksi Y ifadesi doğru bir ifadedir. B şıkkına geldik. Trafikte yirmi araç sürücüsünden A tanesi emniyet kemeri takıyorsa emniyet kemerini takmayan. Şimdi trafikte yirmi araç sürüsü, sürücüsü var değil mi? yirmi tane toplam benim aracım var. Bu araçlardan A tanesi emniyetini taktı. O zaman emniyet kemerini takmayan kişileri bulmak için yirmiden A'yı çıkarmam lazım değil mi? Çünkü emniyet kemerini takan kişi sayısı A. Toplam kişi sayısı A olsaydı evet cevabım bu şekilde olacaktı ama benim elimde yirmi kişi var, yirmi tane araç var. Bunların A tanesi kullan, emniyet kemeri kullandığına göre yirmi eksi A'sı emniyet kemeri takmayan sürücü, sürücüdür. Yani bu cevabımız yanlıştır arkadaşlar. İstenilen cevap Bolu'dur. Fakat C'ye ve D şıklarına bakalım. Şimdiki yaşı T olan Hasan iki yıl önceki yaşı T idi yaşı, iki yıl önceki yaşını yani önce olduğu için zaten çıkarmam gerekiyor. T eksi iki ifadesi doğru bir ifade. elli dakikalık konuşma paketi alan Ebru'nun Z dakika konuştuktan sonra kalan dakika süresi. Şimdi elli dakikalık konuşma paketi var. Bunun Z dakikasını konuştuktan sonra kalan paketi bulmak için elliden Z'yi ne yapmamız lazım? Aynı şekilde yine çıkarmamız lazım. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Burada yukarıdaki tabloda verilen cebirsel ifadeler, değişken değerleri ve sonuçları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir diyor. Şimdi cebirsel ifadeye baktığımda k kare artı dört değişken değeri sonucu. Şimdi e, bu ilk tabloda k kare artı dört a on üç. İkinci tabloda dört k artı iki bölü beş dört k bölü beş artı iki eşittir on ise sonuç nedir?
Yukarıdaki tabloda buna göre ben istediğim değeri bulmak istiyorum. Yani değişken dediğim, buradaki değişkenim nedir? K'dır arkadaşlar. K'ya öyle bir değer vermeliyim ki sonuç on üç olsun. Şimdi bu e, yedinci ve sekizinci sınıflarda denklem çözmede kullanılacak ama biz şimdilik bu hangi değeri vereceğimizi bilmediğimiz için K'ya en küçük olan bir değerinden başlayalım. K kare artı dört ifadesinde K'ya bir verirsem birin karesi artı dört, birin karesi birdir. bir ile dördü topladığım zaman gene beş olacak. iki değerini verelim. ikinin karesi artı dört, dört artı dörtten sekiz geldi. üçün K yerine üç verelim arkadaşlar. üçün karesi artı dört, dokuz artı dörtten üçün karesi dokuz yapıyor. Artı dörtten on üç geldi. Demek ki benim A değerim K'ya üç verince on üç çıkıyor değil mi? O zaman benim ilk tablodaki, ilk sütun, e, satırdaki değişkenim, değişken değerim üç olmalı. İkincisinde ise bunun tam tersi bir durum var. Değişkene hangi değeri vermemi istiyor? on değerini vermemi istiyor. O zaman buradaki dört K bölü beş bu ifadede dört K bölü beş artı iki ifadesinde K gördüğüm yere ne yazacağım? on yazacağım. Peki dört yanına on yazdım. Bunun arasında herhangi bir işlem olmayınca ne olarak kabul ediyoruz? Çarpım olarak kabul ediyorduk cebirsel ifadelerde. dört çarpı, yani burası aslında bir çarpım olacak. dört çarpı on artı beş bölü iki işleminin sonucunu soruyor. dört ile onu çarptığımda kırk, kırkı beşe böldüm sekiz, sekizi de ne ile toplayacağım? iki ile toplayacağım. Sonucum yani B değerim on gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar e, buradaki C değerinde C değeri için şıklara bakalım. Diğerlerini zaten bulduk. Neydi? K'yı üç bulduk. Ondan sonra B değerimizi on bulduk. Sıra geldi C değerini bulmada. Bu C değerini bulmam için arkadaşlar bana hangi cebirsel ifadede değişken yerine beş yazınca on üç geliyor. A şıkkına baktım. Değişkenim R. beş yazdığım zaman beş çarpı beş yirmi beş eksi on üçten bu değer on iki geldi. Ama benim istediğim değer kaçtı? on üçtü. B şıkkına geldiğimizde değişken yerine yani R yerine beş yazdığımızda beş çarpı beş yirmi beş artı on iki değeri yaptığımda otuz yedi. Gene on üçe ulaşamadım. C şıkkına geldiğimde beş çarpı değişken yerine gene beş yazıyoruz. Çünkü buradaki değişken değerine beş yaz dediğini e, yukarıdaki tabloda vermişti. beş çarpı beş eksi on ikiden yirmi beş eksi on iki on üç. Arkadaşlar D şıkkını da bulalım. Biz evet on üçü bulduk ama D'ye de bakalım.
beş çarpı beş artı on üçten yirmi beş artı on üç otuz sekiz değerini verdi. Arkadaşlar istediğim değer C şıkkında var. Evet, B'yi on, A'yı da üç bulmuş. Tıpkı bizim e, yani K değerimiz, o bilinmeyen değerine koyduğumuz değeri e, istediği gibi. Yani bu ifadede artık ben hepsini bulduğuma göre doğru cevabım C olarak söylememde herhangi bir sakınca yoktur. Arkadaşlar diğer sorumuzda Ali'nin yaşı kardeşinin yaşının üç katından bir fazlasına eşit. Kardeşinin şimdiki yaşı on olduğuna göre Ali'nin iki yıl sonraki yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu cebirsel ifadeyi iki parçaya ayırırsak hikayede Ali ve kardeşi var değil mi? Arkadaşlar diyor ki üstteki sözel cümlede Ali'nin yaşı kardeşinin yaşının üç katından bir fazla. İyi de biz kardeşinin yaşını bilmiyoruz değil mi? E kardeşinin yaşını bilmediğimiz için biz kardeşine x dersek, yani bilinmeyen atarsak, çünkü bilmediğimiz durumlarda cebirsel ifadeler bizim işimize yarıyordu. Buna göre kardeşinin yaşına x dediğimiz için e, biz Ali'nin yaşını cebirsel ifade olarak bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Neredeki cümleden? Yukarıdaki cümleden. Kardeşinin yaşının yani x'in üç katının bir fazlası. Sırasıyla gittiğimde x'i önce üç ile çarptım. üç x. Sonra bir fazlası dediği için bir ekledim. Ali'nin yaşı bizim elimize cebirsel ifade olarak bulundu. üç x artı bir ifadesi. Şimdi bize soru cümlesinde diyor ki siyah olan kısımda kardeşinin şimdiki yaşı on. Yani x kaçmış? onmuş. Ali'nin yaşını iki yıl sonraki yaşını soruyor. Yani bize Ali'nin yaşını sormuyor, iki yıl sonraki yaşını soruyor. Öncelikle biz Ali'nin şimdiki bir yaşını bulalım. Ondan sonra iki yıl sonrasına geçelim. Bize kardeşinin yaşı on dediği zaman yani x gördüğüm yere ne yazmalıyım? Ali'nin yaşını bulmak için on yazmalıyım. O zaman x gördüğüm yere on yazarsam üç çarpı on artı bir ifadesi üç kere on otuz, otuz artı birden otuz bir, ama bizden istediği ifade bugünkü yaşı değil mi? Hayır, bugünkü yaşının iki yıl sonraki yaşını soruyor. Yani otuz bire kaç eklemeliyim ben? Bir de iki eklemeliyim. Cevabım Denizli. C şıkkını şimdiki yaşıdır. iki yıl sonraki yaşı Denizli şıkkıdır. C şıkkını ne olur işaretlemeyin siz de bu tür sorularda. Arkadaşlar yedinci sorumuzdayız. Onat sınıf tahtasına bir doğal sayı yazıyor. Yazdığı bu sayı tek ise sayıyı silip yerine üç katının bir fazlasını, çift ise sayıyı silip iki katının bir fazlasını yazıyor. Örneğin Onat'ın tahtaya yazdığı ilk sayı iki, yani çift bir sayı. Çift ise ne yapacak? Silecek, yerine iki katının bir fazlası. ikinin iki katının bir fazlası dört artı birden beş oluyor. <clears throat> Eğer İkinci sayı beş oldu ya. Üçüncü sayısı ise on altı oluyor diyor. Şimdi beşi yazdık. beş nasıl bir sayı? İlk sayıda bulduk. Bunun sonucu beş çıktı. beşi ben tek bir sayı olarak tahtaya yazdığımda sıradaki işlemim ne? Tek olduğu için beşi sileceğim. Yerine üç katının bir fazlasını yazacağım. beşin üç katı on beş, bir fazlası on altı. Söylemeye çalıştığı şey budur. Onat'ın tahtaya yazdığı ilk sayı altı ise dördüncü sayı ne olur diyor. Şimdi o zaman ben bunu en baştan bir daha alayım. İlk sayımı belirledim. İlk sayımı bana ne olarak verdi? altı olarak verdi değil mi? altı nasıl bir sayı? Çift sayı. Bunu sildim. İlk sayı bu. Birinci sayım altı. Şimdi bulacaklarımızı şu şekilde belirleyelim. Birinci, ikinci ve dördüncü sayı. İlk yazdığım sayı altı. altı çift bir sayı. Çift olduğu için ben bu sayıyı sileceğim ikinci işlemimde. Yerine iki katının bir fazlası, altının iki katının bir fazlası on üç yazacağım. İkinci işlemde on üç yazdık. on üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Şimdi bunu siliyoruz. on üçü sileceğiz. altıyı sildik, on üçü sileceğiz. on üçü sildiğimde ne yazıyorum arkadaşlar? üç katının bir fazlası. on üçün üç katı otuz dokuz. Bir fazlası kırk. Üçüncü işlemde tahtaya kırk yazdım. Nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Şimdi bu çift bir sayıyı sileceğim. Tekrar çift olduğu için yerine iki katının bir fazlası. Yani kırkın iki katının bir fazlası. kırk çarpı iki artı birden seksen artı bir seksen bir işlemi dördüncüde yazılan işlemdir arkadaşlar. Arkadaşlar öncülleri vermiş. üç tane öncülümüz var. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Bizim ilk olarak cebirsel ifademize baktığımızda dört t dört t artı on iki bölü beş cebirsel ifadesiyle terim sayısı üçtür. Arkadaşlar önce ben şu işlemi bir düzenleyeyim. Biz ne zaman bu toplama işlemini yapabiliyorduk? Paydalar eşit olduğu zaman değil mi? O zaman ben bu kesri, yani cebirsel ifadeyi kesir olarak vermiş. Bu kesiri şu şekilde yazabilir miyim? Ayrı ayrı. dört t bölü beş artı on iki bölü beş. Doğru muyum? Şimdi terim sayısını soruyor. Arkadaşlar dört t bölü beş bir terimdir. on iki bölü beş artı on iki bölü beş bir terimdir. Terim sayısı üçtür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Diyor ki bu cebirsel ifadeye bir t sayısının dört katı.
dört t oldu. on iki fazlası dört t artı on iki, beşte biri yani beşe bölünmüş hali ifadesine karşılık geliyor. Doğru mu? Evet, bu öncülüm doğru. Sırasıyla e, düşündüğümüzde evet. Katsayıları on iki bölü beş ve dört bölü beştir. on iki bölü beş de bir katsayıdır. Bilinmeyenin yanında yazan şu dört t bölü beş, hani bizim ifademiz şu değil miydi? dört t bölü beş artı on iki bölü beş ifadesiydi. Evet, bu aynı zamanda bir terimdir. Hatta hangi terimdir? Sabit terimdir değil mi? Bilinmeyeni olmayan terimdir. T'nin yanında yazan şu gördüğünüz kesir ifadesi ise aynı zamanda bunun bir katsayısı değil midir? Evet, dört bölü beş de bir katsayıdır. on iki bölü beş de bir katsayıdır arkadaşlar. Ve üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Sonraki sorumuza, bu virgülden sonrası çok önemli. Öncelikle bu adam, bu Ebru Hanım'ın x lirası vardı. Bunun x'in üçte ikisi demek. Yani üç bölü iki ile x'i ne yap demek? Çarpması demek. Bu benim ne param? Etek param. Doğru muyum? Şimdi ise ne parasını istiyor bizden? Kazak parasını istiyor. Kazak parası neydi? yirmi dört lirası ile kazak alıyor. Şimdi arkadaşlar bu yirmi dört lirası da kazağa gitti mi? Herhangi bir sıkıntı var mı? Bana dedi ki kalan parasını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Etek parası üç x bölü iki, kazak parası yirmi dört, doğru muyum? Kalan parayı bulmam için elimdeki bütün paradan hem eteğin hem de kazağı çıkarmam lazım değil mi? Yani benim harcadığım tutar şu ikisi değil mi? Bu ikisini topladım. Bu benim harcadığım para. Peki benim elimdeki para neydi? Toplam ana paramız, ana para x'ti. Harcadığımız ne kadar oldu? Etek ve kazağa toplam harcadığımız üç x bölü iki artı yirmi dörttür değil mi? O zaman ben bunu ana paramdan harcadı kalan paramı bulmak için ilk baştaki paramdan ikincisini çıkarmam gerekiyor. Peki bu eksi içeriye nasıl dağılır arkadaşlar? Hem bununla dağılma özelliğini kullanıyorum parantez içine, hem de yirmi dört ile çarpılır değil mi? Yani durum x eksi üç x bölü iki eksi yirmi dört. X eksi üç x bölü iki Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzdayız. dokuzuncu soruda alışverişe çıkan Ebru Hanım'ın x lirası vardır. Parasının üçte ikisiyle etek, yirmi dört lirası ile de kazak alıyor. Şimdi arkadaşlar bu Ebru Hanım'ın önce harcadığı paraya baktığımızda hem kazağa hem de eteğe para harcıyor. Bizden ise neyi sordu? Bizden istediği ifade kalan parasını sordu. Arkadaşlar etek ve kazak için para harcadı. Burada kazak için bir para harcadı. Kalan parasını bulmak için bunlar harcadıkları değil mi? Harcadıkları bu ikisinin toplamıdır. Kalan parayı bulmak için benim ne yapmam lazım? Etekle kazağa harcadığı parayı ana paramdan yani x'ten çıkarmam lazım. Başlangıçta cebimizdeki bulunan para, Ebru Hanım'ın cebindeki bulunan para x liraydı. Bundan harcadığını çıkaracağız. Şimdi harcadığı kısmı bulalım. Arkadaşlar etek için ne yaptı? X'in üçte ikisi, üçte ikisi. Neyin? X'in. Yani ben bunu x ile iki bölü üçü çarparak etek parasını buluyorum değil mi? Ne kadarını kaza harcadı? yirmi dört lirasını da kaza harcadı. O zaman harcadıkları x'in iki bölü üç katıyla yirmi dördü. Peki ben x'i iki bölü üç ile çarparsam iki x bölü üç olmaz mı? Artı kaza harcadığı para ne kadardı? yirmi dörttü. Yani iki x bölü üç artı yirmi dört T L benim harcadığım param. Cebimdeki param ne kadardı? X'ti. Harcadığımda şöyle parantez içinde yazalım bunu. iki x bölü üç artı yirmi dört mü? Arkadaşlar şıklara baktığımda böyle bir şık görünmüyor değil mi? Parantezini kapatalım. Bu eksiği dağıtırsam. Niye? Çünkü bu eksi her ikisiyle birlikte çarpılacak. O zaman x'i eksi iki x bölü üç, aynı şekilde bu eksi yirmi dördün de e, işlemidir. O zaman eksiyi yirmi dört ile artı yirmi dört ile çarptığım zaman eksi yirmi dört olacaktır değil mi? Yani benim doğru cevabım iki x, x eksi iki x bölü üç eksi yirmi dört ifadesidir. onuncu soruya geldik. Bir sınıfta her sırada iki öğrenci oturmaktadır. Bu sınıftaki sıra sayısı x artı bir olduğuna göre sınıftaki öğrenci sayısını ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir sınıfa ben belirli miktarda bir sıra oluşturayım. Şu şekilde dikdörtgen şeklinde sıra oluşturdum. Her birinde iki kişi olsaydı, bir sıra olsaydı iki, iki tane sıra olsaydı iki çarpı ikiden dört, üç tane sıra olsaydı üç çarpı ikiden altı. dört tane sıra olsaydı dört çarpı ikiden sekiz. Yani ne anlama geliyor? Benim elimde ne kadar sıra sayısı varsa her sırada da iki kişi bulunacağı için sıra sayısının iki katı kadar benim öğrencim var demektir, değil mi? Bu sınıftaki sıra sayısı kaçmış? X artı bir miymiş? O zaman ben bu x artı biri kaçla çarpmam gerekiyor? X artı bir tane sıra olduğu için iki ile çarpmam gerekiyor, değil mi? Arkadaşlar x artı birin iki katını veren ifade gördüğünüz üzere B şıkkındadır. Bunu neden e, parantezli yazdı? Aslında şıklarda şu şekilde de verebilirdi. iki x artı bir A şıkkı olurken B şıkkı iki x artı iki de olabilirdi. Aynı şekilde bu şıkkın açılmış hali iki x artı ikidir. Niye? Çünkü bu iki hem x ile hem de bir ile çarpılır, değil mi? iki ile x'i çarptığımda iki x, iki ile biri çarptığımda iki de olabilirdi. Arkadaşlar şekilde on birinci sorumuzda şey, e, iki tane kare verilmiş. A B karesinin uzunluğuna x denilmiş arkadaşlar. H K'nın uzunluğuna ise y demiş. A B'nin uzunluğu x, yani büyük karenin bir kenarı x, küçük karenin bir kenarı y'dir arkadaşlar. Buna göre taralı bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Arkadaşlar bir karenin alanı bulunurken iki kenarı çarpılmıyor muydu? Ve benden istediği alan taralı alan değil mi? Yani büyük karenin içinden küçük kareyi ne yapmışız? Kesip atmışız. O zaman elimizde kalan alan e, taralı bölge olmuş oluyor, değil mi? Büyük karenin alanını bulmak için bir kenarı x ise diğer kenarı da x değil mi? O zaman benim şöyle yazayım. Alan A B C D karesi, A B C D karesinin alanı anlamına gelir. Bu x çarpı x'ten x kare değil midir arkadaşlar? Peki alan, küçük karemizin alanı, alan E L K H, E L K H karesinin alanını bulmak için onun bir kenarı neydi? Y'ydi. O zaman bütün kenarları da y olmaz mı? Alanını bulmak için y ile y'yi çarpmam gerekmiyor mu? Y ile y'yi çarparsam y kare oldu mu? Bizden taralı bölgenin alanını istediği için büyük karenin alanından küçük karenin alanını ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Yani x kare eksi y kare benim taralı alanımdır. X kare eksi y kare B şıkkında bulunmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar son sorumuza geldik. Bu soru çok güzel bir soru. Şimdi e, ben soruya geçmeden önce şuraya A B C kutularını yazayım. Size buna göre işlemlerini yapalım. Diyor ki Önce soru cümlesinden başladım. Buna göre kırk beş bilye dağıtıldıktan sonra B kutusunda kaç tane mavi bilye renkli vardır? Toplamda kırk beş bilye dağıtacağız. Ve bizden istediği kim? B kutusu. Yani bizden istediği yer burası arkadaşlar. Benden istediği B kutusunda kaç tane mavi olacak? Değil. Bir de mavi olması şartı var. Hem B kutusunda olacak hem de mavi olacak. Diyor ki yukarıdaki A B C kutularında mavi, kırmızı bilyeler aşağıdakilerdeki gibi dağıtılacaktır. Dağıtım, dağıtım yukarıda gösterilen kutuların veriliş sırasına göre soldan sağa doğru, yani önce A, sonra B, sonra C kutusuna, C kutusundan sonra tekrar A'ya, sonra tekrar B'ye, tekrar C'ye diye devam eden bir döngü oluşturuyor. Bilyeler A kutusuna bir, B kutusuna iki, C kutusuna üç, e, sonra A kutusuna dört, B kutusuna beş, C'ye altı şeklinde devam ediyor. Bilyelerin renkli rengi ise A kutusunda mavi, B kutusuna kırmızı, C kutusuna mavi, A kutusuna kırmızı, yani kırmızı ve mavi şeklinde. Arkadaşlar bu şekilde atacak kırk beş bilyem olacak değil mi? Şu öncülü önce, öncülü önce tahta üzerine bir yansıtalım. A kutusuna bir tane attı, B'ye iki. Toplamda kırk beş bilye atacak ya. Ben bunu kırk beş olana kadar devam ettireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Topluyorum on beş, yirmi, yirmi bir oldu. yedi, sekiz, dokuz. Bir toplayalım arkadaşlar. üç, altı, on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz, sekiz daha otuz altı, dokuz daha kırk beş. Evet, C kutusuna dokuz tane bilye attıktan sonra kırk beş bilye tamamlandı. Şu öncülümüz de aradan çıktı. Şimdi renklerini yazalım arkadaşlar. Renklerini de şöyle yeşille göstereyim. A kutusuna mavi, kırmızı, mavi, kırmızı şeklinde gidiyor değil mi? Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi. Arkadaşlar benden neyi istemişti? Soruyu ilk incelediğimde B kutusunda olacak demişti. Bir de mavi olacak demişti değil mi? B kutusundaki bilye sayısını sorsaydı bana on on beş bilyeydi. Fakat B kutusundaki neyi sordu bana? Maviyi sordu. beş tane mavi bilye sayısı bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, bu son sorumuzdu. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim.